Kıymetli izleyicilerimiz, hepinize LAÇİN TV'den merhaba. Türkiye gündemi ile karşınızdayız. Türkiye'de güvenlik güçlerini görüntülemek ve yayımlamak artık ceza kapsamına giriyor. Mecliste bu yasa gece yarısı gizli bir şekilde onaylanıp kabul edildi. Tartışmalı yasa, bir polis memurunun veya bir jandarmanın, yüz görüntüsü veya diğer kimlik unsurlarının çekilmesi ve yayılması durumunda 1 yıl hapis cezası ve 20.000 TL para cezasına çarptırılmayı içeriyor. Başkent Ankara'da siyasi partiler, gazeteci sendikaları ile bazı basın kuruluşu ve dernekler söz konusu yasayı protesto etmek amacıyla yakında bir araya gelerek açıklama yapması bekleniyor. Hukukçular medyanın vatandaşın görüntü alma haklarının ellerinden alındığı takdirde güvenlik güçlerinin uyguladığı şiddetin kanıtlanamayacağına dikkati çekti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Fikir ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz, düşünceleriniz bizim için önemlidir. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoş günleriniz olsun.